Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. El sallayın. El sallayın. Bugün Zeynep'in doğum günü. Evet, Zeynep içeride ders çalışıyor. Sessiz konuşuyoruz bizi duymasın diye. Şimdi Zeynep'i çağıracağım ve ona sürpriz doğum günü yapacağız. Pastası hazır. Melikşah'la afiyetle yiyeceğiz. Hazırsanız sesleniyorum. Bir dakika, bir dakika. Önce videoyu alttan beğenelim, sonra mumları yakayım. Ondan sonra hemen çağır. Sessiz ol. Şimdi şu ışıkları da biraz keselim.
Zeynep. Gel kızım, bittiyse ödevin gel. Gelebilirsin tatlım.
Gelebilirsin Zeynep'ciğim.
Gel bakalım.
Zeynep.
Zeynep. Hadi üfle.
İyi ki doğdun Zeynep. Arkadaşlar
Aferin. Işığı yakalım. Evet. Işığımızı yakalım.
Zeynep Beni. Zeynep. Oyna.
Sana sürpriz yaptık.
Mutlu oldun mu?
Evet.
Gel sen de buraya ablasının yanına.
Evet arkadaşlar, şimdi müziğimizin sesini kısalım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün pasta yiyeceğiz.
Gördüğünüz gibi evet pasta yiyeceğiz ve Zeynep'in haberi yoktu gördüğünüz gibi. Nasıl da şoka uğradı, ne olduğunu şaşırdı.
Zeynep'in haberi yoktu.
İçeride kendisi dersini yapıyordu, ders çalışıyordu. Sürprizi hazırladık ve sürprizi kavuşturduk.
Bitti.
Hemen bıçağı tabağa alalım Zeynep'le beraber. İlk dilimi keselim ve tadına bakalım. Nasıl buldun sürprizimizi?
İyi oldu.
Beğendin mi?
Evet.
Hiç beklemiyordun değil mi?
Evet.
Zar zor dersinin başında odada tuttu. Az kalsın geliyordu. Bütün planımız berbat oluyordu. Ama en nihayetinde göstermeden işimizi tamam ettik.
Şimdi bak.
Sen nasıl buldun?
Televizyonu kapat babacığım.
Tamam oğlum.
Ben kapat.
Sen nasıl buldun?
Şöyle geçeyim ben.
Nerede kumanda?
Kumanda nerede? Kumanda galiba cebimde. Alabilirsin. Al ve kapat.
Tamam.
Komple. Şimdi şöyle yapalım.
Tamam, şimdi pastamızı yiyecek.
Hemen şu mumları şöyle alalım.
İyi ki doğdun Zeynep'ciğim.
Şöyle. Teşekkür ederiz kardeşim.
Servis. Kola da içeceğiz. Kola.
Evet, bugün kola da serbest. Hadi. Şimdi şöyle bir ortadan yaralım. İkiye. Evet, biraz orantısız oldu ama çileklerden ötürü, benden ötürü değil ya. Şöyle yapalım. Zeynep çileksiz istedi. Şöyle bir dilim onun için.
Bana da çileksiz.
Tabii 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 sana da şimdi hemen doğum günü çocuğuna bir tattıralım.
Zeynep'in gibi. Zeynep'in gibi.
İçi muz dolu. Hadi bakalım.
Onu
Hmm. Nasıl buldun?
Hı hı.
Beğendin mi?
Hı hı. Şimdi benim pastamı da kes.
Afiyet olsun. İçinde çilek ve muz var. Biraz da çikolata. Onu şöyle sana bırakıyorum.
Şimdi, şimdi bana da.
Tamam tamam, hemen şimdi Melikşah için bir dilim kesiyorum arkadaşlar.
Herkese dağıtacağız arkadaşlar.
Ondan sonra biz de yiyebileceğiz.
Buradaki herkese.
Melikşah sen gel bakalım oğlum. Sen gel bakalım, bir tadına bak bakalım, beğenecek misin?
Hmm, bak.
Şimdi şöyle yapalım.
Ondan sonra kolalı alacak.
Masayı biraz iteyim ileriye doğru. Gel yanıma gel.
Aa, biz de unuttuk.
<laughs> Şaşkın, sen içeride ders çalışıyorken biz yaptık onu.
Hayırlı olsun.
Geç kaldın. Şimdi arkadaşlar Melikşah tatıyor.
Aa.
Nasıl buldun?
Hmm, çok güzel. Güzel.
Her zamanki gibi beğendi. Şimdi ben tadıyorum. Bakıyorum.
Çok güzel. İçi, içi şeyli çok güzel. Çok efsane.
Hmm.
İyiymiş. Anneanne, bu benim bardağım oldu.
Gerçi vallahi çok güzel.
Bu, bu, bu benim bardağım.
Süper, beğendim. Harika olmuş.
Allah.
Aman. Arkadaşlar bu videomuzun konsepti bu şekildeydi.
Bay bay.
Zeynep'e sürpriz yaptık.
Bir de altı kalp bırakın.
Alta kalp bırakın. Unutmayın. Yeni videolarda, yeni oyunlarda, yeni doğum günlerinde görüşmek üzere.
Yorum bırakın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. El sallıyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Oğlum yemeği bırak, el salla hadi.